Merhaba arkadaşlar, yaş problemlerinin dördüncü testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuzda Emre ile Dilek'in bugünkü yaşları toplamı kırktır demiş. Yaşları farkı otuz olduğuna göre kaç yıl sonra bu iki kişinin yaşları toplamı? Şimdi şu anda yaşları toplamı kırk zaten. Kaç yıl sonra, mesela x yıl sonra bu iki kişinin yaşları toplamı iki x kadar artacaktır. Her biri için, e, x kadar artacağı için. Yaşları toplamı yaşları farkının. Zaten burada kaç yılın geçtiği önemli değil. Yaşları farkı her zaman otuzdur. Yaşları farkının iki katına eşit olur demiş. Şöyle yapalım. iki x eşittir. Buradaki kırkı karşı tarafa aldığımız zaman altmış zaten burası. altmış eksi kırktan yirmi geldi. X değerimiz de buradan on oldu. O zaman on yıl sonra bu istediği şartlar sağlayacaktır. İkinci soruda yukarıda Fatih ve Sevda'nın hangi yılda hangi yaşta oldukları ile ilgili bilgiler verilmiş. Yaşı büyük olanın A artı beş yıldaki yaşını soruyor bize. Şimdi şöyle diyelim, buradan üç yıl arttığına göre o zaman her biri için dört m'ye üç eklediğimiz zaman bu bize x'i verecek. Aynı şekilde beş m'ye üç eklediğimiz zaman da kırk iki eksi x'i verecek. İkisinden de denklem oluşturmaya çalışalım. Burası x, dört m'yi karşı tarafa aldım. X, m eşi, x eksi dört m eşittir üç. Burada da x'i diğer tarafa alalım. beş m artı x de buradan otuz dokuz geldi. Burayı eksiyle çarparsak eğer x'ler gider. Burası dört m olacak. dört m artı beş m'den dolayı dokuz m geldi. Eksi üç artı otuz, otuz dokuzdan dolayı da otuz altı oldu. Yani m değerimiz dört geldi. M yerine yazdığımız zaman da buradan da x'in on dokuz olduğunu buluruz. O zaman e, bize yaşı büyük olanın A artı beş yılındaki yaşını sormuş. O zaman burada Fatih on altı yaşında, Sevda yirmi yaşında. Yaşı büyük olan Sevda olduğuna göre bize A artı beş yılındaki yaşını sormuş. Yani A yılında yirmi yaşındaysa A artı beş yılında beş yıl sonra yirmi beş yaşında olacaktır. Üçüncü sorumuzda bir annenin yaşı yaşları sıfırdan ve birbirinden farklı üç çocuğun yaşları toplamının beş katıdır demiş. Şimdi e, burada yaşları toplamını beş katı dediğine göre bunların hepsinin toplamını x dersek eğer çocuklar için anne o zaman beş x yaşında oldu. Şimdi e, burada en az kaç yıl geçtiğinde annenin yaşı çocukların yaşları toplamının iki katından beş eksik olur demiş. Kaç yıl geçtiğini bilmiyoruz. beş x'e a yıl geçtiğini düşünelim. Aynı şekilde çocukların yaşları x kadardı toplamı. Çocuklar için de her biri için a yıl geçeceği için toplamda üç a kadar yaş, yıl geçmiş oldu. Bunun iki katından beş eksiktir demiş. Bu denklemi düzenleyelim. beş x artı a eşittir iki x artı altı a eksi beş oldu. Buradan üç x, hatta beş de diğer tarafa alalım. üç x artı beş eşittir beş a değeri geldi. Şimdi buradaki ifade de bizim e, bulmamız gereken burada a, bize a'yı soruyor. Buna göre değer vermeye çalışalım. Mesela e, x yerine şöyle söyleyelim. Buradaki çocukların yaşları için de bu arada birbirinden farklı olduğuna göre ve sıfırdan da farklı olacağına göre biri bir yaşında farklı olacağı için diğeri iki, diğeri de üç olmak zorunda en az. Yani buradaki yaşlar toplamı en az altı yaşında olmak zorundalar. O zaman biz buradaki X değerine yaşları toplamı olduğu için en az yazabileceğimiz burada altı. altı yazdığımız zaman buradan on sekiz artı beşten yirmi üç, beşin katı olmaz. yedi yazdığımız zaman yirmi bir, yirmi altı yine aynı şekilde katı olmaz. sekiz yazdığımız zaman yirmi dört olmaz. dokuz yazdığımız zaman yirmi yedi, otuz iki olmaz. on yazdığımız zaman x yerine, yani çocukların yaşları toplamı on olduğunda otuz artı beşten otuz beş. A'ya da yedi yazdığımız zaman ikisi de aynı şekilde otuz beş otuz beş olacaktır. O zaman en az yedi yıl geçmesi gerekir. Dördüncü sorumuzda Yasemin'in yaşı Yeşim'in şimdiki yaşının, Yeşim'in şimdiki yaşı x olsun. Şimdiki yaşının iki katından sekiz fazladır. Bahtiyar'ın yaşı Yasemin'in şimdiki yaşının yarısıdır. Yani iki x artı sekizin yarısından x artı dörttür o zaman Bahtiyar. Bu üç kişinin üç yıl sonraki yaşları ortalaması demiş. Şimdi üçünü önce bir toplayalım. iki x artı sekiz, x artı dört ve x var. üç yıl sonraki dediğine göre o zaman her biri için üç kişi için de üç yıl artacağı için üç çarpı üç kadar artacak. Yaşları ortalaması demiş. Ortalama olduğu için kişi sayısına bölüyorum. üçe böleceğim. Ortalaması Yeşim'in bugünkü yaşının yani x'in üç katından iki fazla olacaktır demiş. Bu işlemlerimizi düzenleyelim önce burasını. iki x, üç x, dört x var. Burası dokuz zaten. dokuz artı dört on üç geldi. sekiz daha yirmi bir oldu. Bölü üç eşittir üç x artı iki. üç ile çarpalım burasını. dört x artı yirmi bir eşittir dokuz x artı altı geldi. dört x diğer tarafa aldığımız zaman beş x eşittir on beşten. X değerimiz burada üç geldi. Buna göre bu üç kişinin yaşları toplamı iki yıl önce kaçtı demiş. üç, bu üç kişinin yaşları toplamı e, normalde nedir burası? dokuzu çıkarttığımız zaman dört x artı on ikidir. Buradaki üçünün toplamı dört x artı on iki. X yerine yazdığımız zaman yirmi dört olacak yaşları toplamı. Yaşları toplamı iki yıl önce yirmi dörtten her biri için iki yaş düşeceği için üç çarpı ikiyi çıkarttığımız zaman yaşları toplamı on sekiz olur. Beşinci sorumuzda yukarıda A ve B yıllarına ait baba ve kızın yaşı ile ilgili bilgiler var. Buna göre A yılında kızı ile babanın yaşları toplamı kaçtır demiş. Yani bize yedi x'in değerini sormuş. Şimdi A yılı ve B yılı aynı şekilde yaş, yıl arttığına göre o zaman buradaki yaşlar farkı da eşit olmalı. Yani kırktan altı x'i çıkarttığımız zaman üç x'ten de x'i çıkarttığımız zaman bu iki yaş farkı birbirine eşit olacak. Buradan kırk eksi altı x eşittir iki x. Diğer tarafa aldım. sekiz x eşittir kırktan x değerimiz beş geldi. Bize A yılındakini sorduğu için zaten yedi x demiştik. X yerine beş yazdığımız zaman cevabımız otuz beş oldu. Altıncı sorumuzda bir babanın yaşı kızının yaşının beş katıdır demiş. Kızı x dedik. Baba beş yaşında. Kızının yaşı babanın şimdiki yaşının iki katı olduğunda. Şimdi şöyle diyelim, baba var, kız var. Kıza x dedik, babaya beş x dedik. Kızının yaşı babanın şimdiki yaşının iki katı yani on x olduğunda Baba elli altı yaşında oluyormuş. Şimdi şöyle söyleyelim. Aradaki geçen zaman farkı dokuz x kadar yıl geçmiş, on x olmuş. Aynı şekilde o zaman baba da dokuz x kadar büyüyecek ve baba on dört x olacak. Ve böyle olduğunda, bu kadar zaman geçtiğinde baba elli altı yaşında oluyormuş. Yani on dört x'in elli altı olduğunu söylemiş. Buradan da x değerimiz dört gelecektir. Baba ile kızın şimdiki yaşları toplamını soruyor. Yani altı x'i bize sormuş. X de dört olduğu için cevabımız yirmi dört gelir. Yedinci sorumuzda bir ailede anne ile babanın yaşları toplamı yaşları farklı olan üç çocuğun yaşları toplamının iki katına eşittir. üç çocuğun yaşları toplamı x ise anne ile babanın yaşları toplamı şöyle diyelim a artı b, o zaman bu yaşları toplamı iki katına eşit olduğu için iki x'e eşit. altı yıl sonra aile bireylerin yaşları toplamı. Şimdi anne ile babanın yaşı iki x'ti. altı yıl sonra ikisi de altı yaş büyüyeceği için on iki arttı. Çocukların yaşları toplamı şu an x'ti. Her biri altı yıl büyüyeceği için altı çarpı üç kadar arttı üç çocuk için. Ve yaşları toplamının yüz yirmi olduğunu söylemiş. Buradan iki x üç x geldi. on iki buradan on sekiz, otuz da karşı tarafa aldık. üç x eşittir doksan. X değerimiz de otuz geldi. En büyük çocuğun yaşı en az kaçtır demiş. Şimdi yaşlar toplamı otuz oldu. Bunların hepsi şöyle olsaydı. Yaşları farklıydı normalde. Hepsini eşit almış olsaydık yaşlar toplamı otuz. Ee, büyük, büyük çocuğun yaşının en az olması için bu şekilde eşit aldık. Birbirine en yakın yaparsak büyük çocuğun yaşı en az çıkar. Bunu şöyle diyelim. Buradaki bir fazlasını buraya aldığımız zaman burası on bir, burası dokuz, burası da on olarak kalsın. Ve yine yaşlar toplamı otuz olur ve büyük çocuğun yaşı en az olacak şekilde gelir. Yani on birdir. sekizinci sorumuzda bir babanın yaşı yaşları farklı üç çocuğun yaşları toplamının x diyelim ona üç katının dört fazlasıdır. T yıl sonra hepsinin yaşları toplamı. Şimdi baba üç x artı dört yaşındaydı. T yıl geçti. T yıl büyüdü. Çocuklar x kadardı. Her biri T yıl büyüyeceği için üç T kadar arttı yaşlar toplamı. Toplamın seksen dört olduğunu vermiş. üç x buradan dört x artı dört t eşittir seksen dörde böldüğümüz zaman x artı t'nin yirmi olduğu geldi. Bize t'nin birden büyük olduğunu söylemiş. O zaman burada şimdi en büyük çocuk en çok kaç yaşında dediğine göre zamanın burada en az olması lazım ki x büyük çıksın çocukların yaşları toplamı. bir alamayacağımıza göre iki alırız. X on sekiz gelir. Şimdi üçünün yaşları toplamı on sekiz olacak şekilde büyüğün en büyük, en fazla olmasını istiyoruz. O zaman diğerlerini alabilecek en küçük şekilde alırız. Birinci çocuğun yaşını bir yaşında alsak, yaşları farklı olduğu için diğerini iki almak zorundayız. üç, on sekiz olması için de büyük çocuğa on beş kalır. O yüzden en büyük çocuk en fazla on beş yaşında gelecektir. Dokuzuncu soruda bir annenin yaşı küçük çocuğun yaşının iki katı, babanın yaşı ise büyük çocuğun yaşının üç katından on eksiktir demiş. Şimdi şöyle diyelim, anne Baba, küçük çocuk ve büyük çocuk diyelim. Küçük çocuğun yaşına x dersek annenin yaşı iki x oldu. Büyük çocuğun yaşına y dersek büyük çocuğun yaşının üç katından on eksik de babanın yaşını veriyor. Büyük çocuk doğduğunda küçük çocuğun doğması iki yıl varsa o zaman y eksi x, yani aralarında iki yaş fark var. Onu yazalım. O yıl anne ile babanın yaşları toplamı kırktır. Şimdi büyük çocuk doğduğunda dediğine göre yani büyük çocuk sıfır yaşındayken o zaman nedir? Y yıl eksiye gideceğiz. Y yıl geriye gittiğimizde anne iki x eksi y yaşında olur. Pardon, burası üç y idi. Büyük çocuğun yaşına göre yazdığımız için. Buradan y yıl çıkarttığımız zaman iki y eksi on kaldı. Buradaki e, olduğunda demiş anne ile babanın yaşları toplamı kırk. Yani bu ikisinin toplamının kırk olması lazım. Topladığımız zaman burasını iki x artı y eksi on değerinin kırk olduğunu söylüyor. Ve iki x artı y değeri de buradan elli geldi. Şimdi elimizde iki tane denklem var. Onları yazalım. iki x artı y eşittir elli. Burada da y eksi x değerimiz iki olduğu verilmiş. Buna göre yok etme metodu yapalım. Burasını eksiyle çarparsak eğer y'ler gider. üç x eşittir kırk sekiz. X değerimiz de buradan on altı gelecektir. X on altı ise yerine yazdığımız zaman da y değerimiz on sekiz geldi. Anne doğduğunda babanın yaşı kaçtır demiş. Şimdi baktığımız zaman anne ile burada annenin yaşı x'ten iki x'ten dolayı annenin yaşı otuz iki. Babanın yaşı da üç y eksi ondan dolayı da y yerine on sekiz yazdığımız zaman kırk dört oldu. İkisinin arasındaki yaş farkı da on iki olduğu için babanın yaşı aradaki yaş farkından dolayı on iki gelecektir. onuncu soruda bir ailede baba oğluna annenle evlendiğimizde anneninden beş yaş büyüktüm demiş. O zaman anne x yaşındaysa baba x artı beş yaşında diyebiliriz. Anne oğluna seni dünyaya getirdiğimde benim yaşım babanın yaşından on fazlaydı demiş. Yani çocuk sıfır yaşındayken bu durum söz konusuymuş. O zaman şöyle söyleyelim. Ee, seni dünyaya getirdiğinde dediğine göre mesela çocuğu dünyaya getirdiğinde anne x yaşında kabul etmiş olursak baba x artı beş yaşındaydı. Babanın yaşının yarısından on fazlaymış. Bu şekilde eşit olmuş. Bu çocuğun sıfır yaşında olduğu, yani yeni doğduğu zaman da kullanılan bir denklem. Buradaki işlemi yapalım. X artı beş artı yirmi bölü iki. Buradan iki x eşittir x artı yirmi beş ve x değerimiz de buradan yirmi beş geldi. Şimdi şöyle diyelim o zaman anne, baba ve çocuk için. Çocuk sıfır yaşında olduğunda anne yirmi beş yaşında ve e, an-, baba da ondan beş yaş büyük olduğu için otuz yaşında oldu. Annenin şimdiki yaşı kırk olduğuna göre, anne kırk olduğuna göre yani on beş yıl geçtiğinde baba kırk beş yaşında, çocuk da on beş yaşında olacaktır. Oğlunun yaşını sorduğu için cevabımız A gelir. on birinci soruda aşağıda dört kardeşin doğum yılları gösterilmiştir. Buna göre dört kardeşin hangi yıl yaşlarının toplamının kaç olduğu verilmiş. X yaşın X yılında yaşları dördün toplamı altmış, Y yılında yetmiş iki demiş.
Şimdi e, burada yaşları toplamı dediğine göre şöyle söyleyebiliriz. Burada e, dört kişi olduğuna göre ne kadar yıl varsa mesela burada on iki kadar yaş farkı geçmiş. on iki aslında burada dört kişinin kaç yılda geçtiği miktarı vermiş. Yani farkı vermiş ve buradan x değerini üç buluruz. Yani üç yıl sonra x ile y arasındaki fark demek ki üçmüş ki üç yıl sonra yaşları toplamı on iki kadar artmış bu dört kişinin. Buna göre x ile y hangisi doğrudur demiş. Baktığımız zaman burada zaten e, doksan altı aralarındaki tek fark, tek farkı üç olan B seçeneği geldiği için cevabımız B seçeneği olacaktır.